Perşembe burada, pazartesi de bizim orada maç var. Halı sahada.
O kimle? Koşu mu?
Tabii tabii. Haftada iki sefer. Bir burada bir burada. Hayrettin abi de geliyor.
Helal. Seyircilere bak biraz da.
Çekseydin çekseydin.
Abi çektim çektim.
Burayı çek. Hayrettin abi hoş geldin. Ya Eyüp baksana bizi çeksene kardeş Eyüp ya adam. Gel. Gel.
Sağa sola bakayım abi.
Sen harmandalı yapıyorsun ondan sonra şut çekiyorsun.
Hakem Yaşar Bey böyle. Tam hakemler tarafsız. Ya çıkar tamam. Çok otursa var ya bomba gibi. Kaleci de iki tane kaleci olur mu o tarafa? Açıl az az.
Bunlar ne yaptı bunlar ya? <laughs> Hayırlı olsun. <laughs> Ya ne adamlar ya.
Çok yerden.
Hayır. Bir puan daha kayıp.
Ne oldu? Hiçbir şey yok.
Şimdi
Geri çekse var ya topu. Geri çekse. Herkes bomboş. He? Hadi geri çekse var ya. Kaleciyle karşı karşıya. Çıkar ortaya topu ya.
En büyük kaleci.
Kaleci lan.
La Aziz seni mahvederim ha yarın. Aziz o topları nasıl kurtarıyorsun?
Beton yok size.
Aziz, senin Akbank'ta hesabın var mı? Sana bir hesap açtıralım Aziz.
Hayatın kurtulsun be.
Neydi? Senin adın neydi Aziz biliyor musun?
Ferhan Şoray.
Lan Recep. Bak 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 bak.
Olsa yakın çekim yapacaktık orayı da unuttuk. Yapma.
Ya kardeşim akşama kadar demir bitiyor ya.
Hadi. Hadi be. Be. Bir daha, bir daha.
İyi akşamlar.
Yani.
Hey.
Götürecek ya.
Ya Hasan Can yapma şunu ya. Adam takımı...
Ya bunu
Ya Hasan Bey.
Abi.
Ya söylesene.
Bunun atma hesabı falan yok mu?
Hasan Can teknik direktör mü yoksa taraf şey mi?
yirmi dokuz dakika oldu.
Hakem golleri niye azalmıştı ya?
İlk yarı bitti abi.
Hakem golleri niye azalmıştı?
Bizim kaleci Yılmaz mı?
Yılmaz he.
Lan Yılmaz. Aradım da oğlum yeter ya.
Kova Yılmaz abi, Kova Yılmaz.
Habere kaldı. Ölsek gidiyoruz. Belki de öndeydik. Baktık durumda.
Evet, daha yukarı
Ya bunlar var ya, Rıza ile İhsan birbirine düşürdü maç bitti. Kazanırlar. Bunlar Rıza ile İhsan'ı şey var ya, şey karşı takım.
Ha. Değil mi? Aska'da
Ha, Aska'da Rıza ile İhsan birbirine girmeye başladı mı olay bitti.
Yok. Güzel. Recep mi? Recep mi? Recep.
Beş beş.
Doğuş. Volkan. Recep.
Hadi. Bunlar ileri adam ya, adam vuruyor işte ya. Biraz sonra Süleyman Bey kaybolur. Ya bura nere? Askarım mı? Yok ya, perdeyi kaldırmışlar.
Perde orada duruyor.
O tarafta.
Bağırma bağırma.
Yılmaz senin atacağın toplar çok önemli abi. Topu göreve bak.
Hadi be.
Sen atacağın bir top kaleciyle karşı karşıya getiriyor.
Çıkma ya. Çıktı. Çok kötü, acayip kayıyor ya. Kaç tane perde var bende ya.
Niye buraya seçektiniz abi? Daha iyi diyor.
Ya bunların daha öteden beri oynadıkları burası. Biz mobilde yaptık o gün maçı da mobili buraya göre iyi.
Mobilin sahası biraz daha iyi.
Ya adam çok da vuruyor ya.
Ne diyorlar ya? Ya bırakmış topu.
Kim vuruyor bu kadar ya? Nedir öyle?
Kaleci iyi. Hadi bakalım.
Sarı kartını göster.
Doğan Bey de çok bırakıyor kendisini ya.
Doğan Bey.
Bu nedir? Bu turnuva Arda'la ne? Ölüm kalım maçı gibi atıyor kendini ya.
Doğan Bey her gelen topa koş.
Bir kere bir kere şans bir top oynasa böyle var ya. Kesin sakatlanma olur ya.
Bir puan daha kaybetti.
Recep'i gör, Recep'i. Ya vurdu mu ya?
Çek.
Zaten artık umurumuzda kalmadı ona vuracak kadar da. Yine de
Onların şeyi ne ya? Sultan yirmi mi ne bu? Aa, hayır.
İsteyene bakıyor bu havaya.
Ne oluyor ya? Her yerden ses geliyor. Çizgi film gibi bunlar oynadı ha. Ya adam oraya bir tezgah kurmuş, gördün mü? Şurada film mi ne oynatıyor?
Ha, film oynatıyor.
Oyun kırmızı ışıkta yazlar birine geçiyorum ben ona bak. <laughs> Şurada adam şey koymuş bak, şurada perde merde var.
Ha, perde orada film oynatıyor.
Yolun kenarında.
Ne film acaba?
Ben dedim acaba bir şey mi var? <laughs> Allah getiriyordu. Ben lanet olsun. Reklam yapıyor şurada.
İyi de böyle sakat.
Ya bu halı sahada sakatlanmak kötü ya.
Ya şimdi beton gibi ya. Burada insan düşse mahvolur. Buranın da beton olması da öyle.
Ah yavaş yavaş onlar birbirine düşüyor abi hiç.
bak.
Kalk lan kalk. Hacı sakatlandın mı hacı? Geçmiş olsun ya. Sen ne yapacaksın? Git bari kalıptaki şeyleri gider. Aha.
Ben nerede?
Sen de şey ya.
Hadi.
Bağırdı sana bak.
Bağırma, bağırma, bağırma.
Bağırdı ona göre. Bir daha verme ona.
Lan Cengiz ne yap?
Bağırma ya. Yaşar öyle ağırlığını koyuyor yavaş ya.
İyi. Kavga çıkmasa iyi.
Valla kalede bak. Rıza şey bak kaleye çekecek ha. Yılmaz fazla ileri gitme.
Hadi be.
Bas oradan bas alır o. Hadi be hadi be Doğan Bey yani o kadar da olmaz ya. Pas vermez mi? Pas. Hayatta pas vermez hiç. Bunları birbirine güldürmezsen.
Hacı ne haber hacı? Vallahi inşallah.
Hacı çok iyiydin ha maşallah fırtına gibi estin ya.
Vallahi iyiydin ha. Ben olsa bırakmıyorum Ahmet.
Yani
Harika sarı.
Sarı kart mı? Bir daha yapsa da
Kim sarı kart gördü?
kime gösterdi sarı kartı?
en büyük hakem ya.
Süleyman Bey'e mi göster?
Dışarıda oyuncuya göstermesin ama kime bakıyordu?
Hacı üstüne bir şey giyiyor, üşürsün ha.
Verme, pas verme koç. Bildiğini okusan boş ver.
Kim ya hacı? Beş numara sizde. Kim çocuğu? Benim Kemal'in oğlu mu? Öyle mi?
Aha. İyi. Güzel, güzel.
Kemal'in oğlu mu? He, onun oğlu mu? Yeğenim bizim yeğenim. Oğlu mu? Oğlu abi.
Hadi İzzet Bey, nerede o kör burunlar be ha?
Bir burun vurur, burun.
Nasıl gol oldu ya?
Burun vurur ya.
Ben öyle geçen vurdum tırnak çıktı ama nasıl işte ya oraya bir taş gelecek.
Araba var ya.
Ya dur.
Ustanın oğlu çıktı valla. O yüzden Samsun'a kadar gider. Ha.
Hayret bir şey ya. Şu kadar adamın içinde. Görüyor musun?
Oğlum alkış lan. Haydi haydi haydi.
Aa bak. Bunlar hep şakşakıcıymış ya.
Dört tane adamın arasından top geçti ya.
O da beleşti ya.
Bak Fuat da
Ama bizim Hüseyin'i çekelim o zaman. Hadi Hüseyin. Oo. Alkış alkış.
Aska! Ya Hasan.
Bu kaleci neymiş ya?
Altı dört oldu ya. Daha yirmi dakika var.
Bu dört numarayı nasıl bırakıyorlar ya?
Orta saha bomboş.
Bağırma bağırma.
Gözlük verelim sana hakem, gözlük.
Sakin ol, sakin ol Cengiz.
Hayret bir şey ya. Adam ayağıma giriyor hiç, tavana bakıyor.
Ulan sen ne zaman çıktın? Ben de seni çekeceğim diye.
Biliyorum. Maç bitti maç.
Vay be.
Yani.
Sen Recep'le yan yana oynayın.
Ya hani şeyin nerede?
Hı.
Cengiz orada ya. Gel gel gel.
O da zaten ya. Ha, fırsat işte bak.
Baba gel. Hadi, hadi. Geriye gelin. Abi gel.
Lan niye böyle işte?
İhsan hadi.
Bak işte. Ya ama işte adamlar üç dört gol hep lazım.
İstersen sen ortaya, ortaya gel, Doğan geçsin aşağı.
Vur be. Kalenin içine çıkardı adamı.
Rıza'dan çık, çok iyi. Hadi.
Canım.